Arkadaşlar Drivers <laughs> Arkadaşlar merhaba. Oynayacak güzel bir oyun arıyorsa, bilgisayarınız çok iyi olmasına gerek yoksa size tavsiye edebileceğim bir oyunda oyun Driver San Francisco. Görüntü kalitesi açısından çok iyi. E, hikaye sevenler için uygun. Güzel oyun. Ve görüntü, yani beni bu oyuna aşık eden şey ilk gördüğümde daha genç, yani küçüktüm. Küçüktüm, ufacıktım, alageyiktim. Ee, küçükken yani ne zaman gördüğümü hatırlamıyorum da oyuna aşık eden şey duman efektiydi yani. Arabaların kayışındaki duman efekti. Bu konudan tekrar bahsederim. Biz hikayeyi kısaca anlatayım. Bir polis memuruyuz ve bizi öldürmeye çalışıyorlar. Kaza yapıyoruz. Şu an yoğun bakımdayız. Yoğun bakımda olduğumuz için e, bir tane sarı aracımız vardı. O Challenger'dı yanlış hatırlamıyorsam. Ruhu olarak şu an dolaşıyoruz dünya üzerinde ve kullanıcı olduğumuz için, şoför olduğumuz için hala da yani şoför oluyoruz sadece. Sadece arabaları kullanabiliyorsunuz. Hiçbir insanı ezemiyorsunuz, çarpamıyorsunuz, dokunamıyorsunuz, hiç kimseye zarar veremiyorsunuz ama arabaları güzel parçalayabiliyorsunuz. Şöyle hikayeye giriş yapalım. Bu soldaki gördüğünüz arkadaş. Buradan bir araca girelim. Örnek olarak neye girelim? Güzel arabalar var bu arada. Çok iyi arabalar var ve arabaların hepsini görebiliyorsunuz. Yani zamanla oyunu yaptıkça yeni araçlar açıyorsunuz. Bilgisayarım biraz kasıyor ama bu oyunun da tadı burada çıkıyor. N O S benzeri şeyimiz var. Aynı zamanda bir anda atak yapıyor biliyorsunuz. Şöyle yavaşlayıp mesela şunu arkadan koydum mu benim canım gitmiyor. Ama o arabaca deli gibi zarar veriyor. Can kaza yaptığınızda şey yapmasından koruyor sizi bir nevi. Bakın şimdi. Şu duman efektinin güzelliğine bakar mısınız? Şurada sanki güzel bir araba gördüm. Yani bu, bu şekilde arabadan arabaya geçiyorsunuz. Ya, değil. Şu. Ve sürüş konusunda acayip zor gibi ama alıştığınız zaman çok çok acayip zevkli. Yani kaza <laughs> yapmak canınızı yakabiliyor gerçekten. Ve kontroller gerçekten çok zor. Bir araba kayıyorsa, eğer o araba kayma özelliği varsa kayarsınız. Ve güzel fanteziler de yapabiliyorsunuz. Mesela bu, böyle gidiyorum ya. Bunu devam ettirdim. Buradan gelen otobüste buna doğru kırdım ama o geçti çoktan.
Ben bazen böyle giriyorum. Mesela şuna koyacağım polis arabasına.
It has to be me against everybody. Let's do this thing.
Kazalar öyle olabiliyor. Gidip de polis arabasına vurmam kötü oldu. Polis olabiliyorsunuz. Suçluları yakalamaya çalışabiliyorsunuz. Onu da birazdan gösterebilirim. Polisten kurtulmak için kaçmanız gerekiyor. Araç değiştiremiyorsunuz. Lanet olsun size.
Like I'm public enemy number one or something.
Hayır, karşıdan bir tane daha denk geldi. Şuradan ananı sikeyim. Ah be, boşa mı gidecek yoksa? Şuradan geçer mi? Geçermiş. Gel buraya. Lanet olası polis.
Playing dirty won't get you anywhere, pal.
Polisten tam kurtuldum derken böyle şeyler olabiliyor. Ve şu arabalardan var. Birazdan o göre onu yapacağım. Şu polislerden kurtulmam lazım sadece. Aaaa! Allah'ım, arabaya çarpınca canım gitmesin dedim. Arabaya tekrar çarptım. Araba öldü.
Am I the only cop in this city trying to stop the bad guy?
Yani canı bittiği zaman bir daha arabayı kullanamıyorsunuz. Polislerden de böyle kurtulmuş oluyorsunuz da. Polis görevini yapalım. Mesela polis arabasını seçtim. Corvette polis arabası.
I'm a patrolman.
Şöyle bakalım arabaya. Bunun da canı çok az. Bizdeki şansla. Mesela bakın yukarıdaki haritada görebilirsiniz. Kırmızılar suçlu bak. Araçların üzerinde kırmızı işaretler çıkıyor. Eğer suçlu araca bir kere dokunursanız şöyle
Your spelling's like your integrity.
o suçlunun peşine düşersiniz. Ve arabam patlayacak durumda suçlu peşine koşturuyorum. Ne ona dokunabilirim ne bir şey yapabilirim.
You intimidate people for money, Granny.
Şöyle bir şey yapabilirim. Mesela çıktım. Buradan şu beş yüz denk geldi. Bu da niye duruyorsa. Kaçırdım mesela. Ama onu kaçırmasaydım Böyle bir şey yapıp bu arabaya bir kaza yaptırdım. Canını aldım. Bakalım bu yoldan gelen başka bir araba nasıl yapabiliriz? Aa, bu yoldan bir tankeri, tankeri, tankeri. Tankeri sokarsam eğer oraya.
Too close, John.
Aa, polis arabamı patlattım lan. Tüh. Kötü oldu. Her neyse. Bakalım başka ne araba yok ki. Bazı görevlerde şey olabiliyor. Eski arabalar, klasik araçlar çıkabiliyor. Yani şöyle bir şey, bin dokuz yüz ellilere gidiyorsunuz ve etrafta sadece bin dokuz yüz elli model arabalar var. Ortam bin dokuz yüz elli modele göre. Yani çok iyi düşünülmüş fikirler var oyunda. Yani bir oyunun mesela Mafia ikideki gibi, yani Mafia iki oynadım. Mafia üç oynamak nasip olmadı da. Mafia ikide de mesela şey vardır yani. Zaman geçişleri vardır. Oynadıysanız bilirsiniz.
Okay, punk, what do we got here?
Şunu yapayım da.
Call me punk again and I'll cut you.
Ah, a couple of little blue lanterns, eh?
Woohoo!
Not for long, now drive!
Mafia ikide de mesela zaman geçişleri vardır. Bir atıyorum bin dokuz yüz otuzlarda oynarsınız. Bir sonra hapse girip çıkarsınız. bin dokuz yüz elliler olmuştur. Onun gibi bir hava veriyor. Çok güzel. Ama oyunun o versiyonunu çıkartsalar o kadar güzel olabilir ki aslında. Tutabilir ki. Ha, geliyor bir tane daha. Hazır mısınız? Woohoo! Ulan ona da denk gelseydik ne güzel uçardık ha. Tekrar. Yine denk geldi. Uuu, ananı sikeyim. <laughs> Şu dumana bakın. Geliyorum ulan. Hayır.
お前はもう死んでいる。何？
Polis olmaz. Polis olmaz. Arabamın canı çok az. Yakında tamir istasyonu var mı? Arkada var gibi gözüküyor. Dur ben geçmem lazım. Pardon, pardon. Oradan çıkmalı mıydım acaba? Şöyle garajlar var. Bak polis de uçtu. Şu yukarıda gördüğünüz mavi şeyler garaj. Oraya eğer canım pat, yani arabayı patlatmadan ulaşabilirsem aşağıda arabamı sıfırlayabilirim. Geldim. Neredeyse geldim. Bilgisayarım kasmasa keşke de. Bakın artık canımız full.
Bu araba da arkadan içte olduğu için çok kayıyor. Lamborghini Gallardo var bir tane. Mavi çıkıyor genelde. Araba o kadar iyi ki size tarif edemem. dört çarpı dört ve çok iyi çekiyor araba. Hiçbir polisten üç dakikadan fazla kaçmadım yani. Anında kayboldum. Yanlaması güzel. Oyunun yani hissiyatı, arabaların verdiği hissiyat mükemmel. Eğer bir araba yanlıyorsa yanlıyordur yani. Şuradan döner mi? Dönermiş. Şuradan sıyrıldım. Hadi bir daha. Hadi bilgisayar kasıyor. Tamam. Az kaldı. Neredeyse kurtuldum. İç içe geçeceğim. Polisler ters yönde çok yavaş ama sizin ters yönde mükemmel olmanız lazım ki polislerden kaçabilin. Ah Jesus, ah Jesus Christ. Kayıyoruz.
No need for that!
Götümdeler ya. İkiye düştü. Evet, kaybettirdim kendimi.
There's more of them after us!
Hayır ya. Kaç önümden. Ya ne güzel eğleniyorduk. Olay nereden nereye geldi ya. Evet, kurtuldum şu anda.
One of them's gone!
Karşıdan polis çıkmazsa kurtuldum. Çok yakınlar.
No way they can outrun this baby!
Yes! Ve böyle yani bu şekilde bile polisten kaçtığınız zaman paranız birikiyor. Oyun iyi. Bakın bu oyun bayağı iyi. Yani kullanış açısından, şey açısından. Direksiyon setiyle oynasanız ve benimkisi kadar kötü olmayan güzel bir bilgisayarda full çözünürlüğün de full çözünürlüğü var mıdır acaba bilmiyorum. Benimkisi nasıl onu da bilmiyorum da. Çok zevk alırsınız. Size bir tavsiyem olsun. Bakın burada kesin o Lamborghini'den vardır. Araçlar Fiat, Alfa Romeo, bunu bilmiyorum. Aston Martin, Audi olarak yani çeşitli araç seçenekleri. Ve oo, bu arabayı ilk defa görüyorum ha. Allah Allah. Bak. Bunun da drifti çok fazlaymış mesela. Audi, Bentley, Cadillac, otobüs, itfaiye. Ya bir de bunların bazıları şey, bakın sözün bittiği yerdeyim. Bu araba bile var yani, çok güzel. Challenger'lar var. Ha, Gallardo lazım. Ama şu var.
R otuz üç mü R otuz altı mı diye sorarsam şunun çekişi çok iyi. Şu şey, şu sese kurban. Önden çekiş. Arkadan itiş. Turbo devreye girdi. Oyun zevkli. Yani ben arada sırada şey yapmaya bile giriyorum yani. Sadece araba kullanayım, gezeyim. Gün batımını izleyeyim. Çünkü arabanın hissi çok iyi. Arabanın kaza efektleri iyi. Yani gidip de şu duvara şuradan vurunca arka tarafı kırılmıyor. Bu tarafı değil. Bak bu taraf. Yani ön tarafı kırılıyor. Şöyle tırın önünde durup geri geri çarparsam da sağ tarafı kırılıyor ve kırılış düzeni de o şekilde yani. Aha buldum. Yine aynı şekilde. Abi bu araba mükemmel bir araba ya.
Maybe this'll flush out Jericho.
Bakın şimdi. Polis arkanda ya. Bir saniye. Alışmam lazım. G T R'dan buna geçtim tabii. Dönüşler de kötü. Ama düz yola çıktığınızda ağlarsınız. Bakın. Hazırsak başlıyorum. Polisler arkamda, kaç kişi var? Bir kişi var. Şimdi saymaya başlayacak. Hayır. Bakın kurtuldum.
Well, I laid out the bait and Jericho didn't bite.
Çıkalım mı? Normalde polisin arkasına gidiyorsun böyle. Dokunduruyorsun. Kafadan gireceğim şimdi böyle. Bakın. Lamborghini Lamborghini kadar almam için bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alırsam şu anki bütün abonelerimi bu arabayla bir tur attıracağım. Çizik yok be. Bıçak gibi, spatula gibi araba anasını satayım. Bak şuna. Bak spatula. Zımpara gibi.
This side of the road.
Şu an sadece lastik yakmak istiyorum ve bu arabayla lastik yakması çok zevkli.